Koş kaka. Şimdi ben yine ne saçmalık gördüm. Sony. P C C. Sony. Ne hepsi burada mı? Yok. Samsung'muş. Neyse. Halim kötü olabilir çünkü birazdan yatacağım o yüzden. Bu ne? He tamam bu. Gazlı kalem, gazlı kalem, peçete, bir tane daha kalem, yaşı şeyi, su. İlk önce bunu böyle alıyorlar. Çiziyorlar. Masayı çizmeden ama. Öyle gördüm. İnşallah olur da kazıklanmam he. Daha yeni TikTok'ta gördüm. Ama gitti. Öyle. And the morning. Böyle. Galatasaray. Aa, Galatasaray şeyine benziyor. Oysa ki Galatasaraylı olmayan ben. Ha bunu sarmıyorduk. Aa, benim aklım nereye uçmuş. Kalemi alıyordu. Böyle sarıyordu. Ama benim çubuğum yetmiyor. Ne yapacağız? Kesmiş. Ama boş ver. Boş ver diyorum da böyle olmayacağına benziyor. Biz yeter ki seni yapalım da. So me. Yeter ki şu olsun da. Hele yarabbim çıkmıyor. Hele yarabbim çıktı. Böyle şimdi. Evet çok saçma. Siz böyle göstereceğiz. <laughs> Su. Olmayacak yemin edebilirim. Aa, gülen yüz çizmeyi unuttum. Ufak ee, şemsiyeli. Hadi. Benim çok saçmaladım. Sony. Daha yok mu ya?
Hepsi buradaya gel, efsane fırsatı kaçırma.
Ah. Aa. Biraz fazla. Kaçırmış olabilir. De. Ben bunu böyle yaptım.
Bir parça alsam bütün gün bu an için bekledim.
So.
Tam istediğim gibi. Şu an sadece Intense ve ben varız.
Aa, kamera açık kalmış. Neyse boş ver, ne yapayım. <laughs> Çaktırmayın. Neyse bir daha yapıyoruz. Olmazsa. Ya oldu da doğru düzgün yapamadım ben. E tabii Pelin ufacık boyumla ne yapacağım? Bir tane şey yapamıyorsun. Bunu nasıl yapacağım? Doğru aslında ben bugün kağıttan dinozor yaptım yani ne olmuş? <laughs> Çok havalı Pelin. Ay kesin dislike yiyeceğim bu videoda ama neyse. Neyse hoş verelim. Saramıyorum ki sarayım. Çocuklarınızla yapabileceğiniz aktivite. Ben öyle diyorum da kendim yapamıyorum yani. Çocuğunuzla yaparsınız, boş ver. Burada benim okul arkadaşlarım var. Küçükken. Hmm. Burak buradan sesleniyorum. Yine benim saçmalığım başladı. Burak kanki. Kanki yardım et kanki. Burak kanki gel buraya. Çıkmıyor bu. Anam. Yine bir şey ters gitti deme. Hele şükür yarabbim. Aa bak bu sefer daha güzel oldu. Hani bana benziyor. Kız. Bu ne? Bu ne? Hay benim Allah. Vermem seni bana veremem. Allah şahidim olsun. Vermem seni bana bana veremem. Getir bir mutluluk. Tövbe. Adına fucking nine. You love me. Every baby. She you do. Money baby. Tövbe tövbe. Ay. İki saat dua ediyorum. Burada siz duymuyorsunuz.
E ben sizin yapışınızı deneyin de yani. Of. Sinir bozdunuz ya. Masayı sildirttirdiler. <laughs> Ben şu an Pelin gerçekten onun derdinde misin? Evet, ne olmuş yani, onun derdindeyim. Allah Allah. Şöyle bir tane kız var ya, arabayı yıkıyor. <laughs> Aşkım bugün ne haber? Gerçek. Al sen de çek. Al sen de çek.
Rengarenk desenlerle uçurtmalar havalandı. Azizler Günü kutlamasında halkın ölen yakınlarına mesajlar taşıyan uçurtmalar gökyüzünde süzüldü. At yarışının son saniyeleriydi. Yarışı anlatan spiker birinciliğe giden atın adını söylemekte zorlandı. Düzgün söyleyene kadar üç kez tekrar etti.
Güzel vallahi yedim. Bu ne? Arka plan yapalım. Bu ne? <laughs> Her şey bu ne bu ne diyen çocuk. Çocuk ne çocuğu bilmiyorum. Bak ne yapacağım şimdi. Oha şuna bakın. Kalem düştü ve böyle durdu. Neyse. Burak şu an burada olsaydı çıldırırdı. Burak dediğim de sınıf sıra arkadaşı. Saniye. Pogi de yapacağım ben bunu. Neyse. Aa. Şımarmayalım bayanlar beyler. Tamam öf, çok şakalaştık, şakanın da şey olmaz yani. Bokunu çıkarmayın şakanın arkadaşlar. Ne başladım ben gerçekten.
Cinayete engel olmak isteyen kızını da katletti. Aynı silahla yaşamına son verdi. Aydın'da yaşandı aynı vahşeti.
Hello. Bu arada o hayvanlarım da bunlar canım. Tepsi yatıyor. Yavrum uyan. Gece oldu. Sony and the color. <laughs> Evet buradalar. Aşkım. Bir gizli kamera kurayım mı siz izleyin? Diğer videomda o.